İlk planlamayı dün akşam yapmıştık. Bu sabah haber hazırlamaya başlarken tavuk etine son 5 ayda %200 zam geldi diye yola çıktık. Ekiplerimiz kasaplara ulaşınca gördük ki dün akşamdan bu sabaha kadar bir zam daha gelmiş tavuk etine. Az buz da değil efendim. Mesela kanadın kilosu sadece dün akşamdan bu sabaha kimi yerde 40, kimi yerde 60 lira birden artmış.
Tavuk 300 lira, 600 lira da kırmızı et. Yani tavuk da ona yaklaştı.
Tavuk rekorda şu anda.
Kırmızı etin yanı sıra beyaz et fiyatları da durdurak bilmiyor. Peş peşe gelen zamlarla etiketler sürekli değişiyor.
Yani normalde 4 kilo tavuk 1 kilo et diyorlardı. Şimdi 2 kilo tavuk 1 kilo et oldu.
Kırmızı etle beyaz et zam konusunda adeta birbirleriyle yarışıyor. Son 5 ayda beyaz ete tam %200 zam geldi. Hala da zam gelmeye devam ediyor. Fiyatlar dünle bugün bile birbirinden farklı. Örneğin tavuk kanadına bakalım. Bu kanadın fiyatı dün 450 liraydı. Aynı kanadın kilosu bugün 485 liraya çıktı.
Ya şu elimdeki ürün şu an kilosu 300 liraya çıktı ve bu yarın gene artacak. Her gün zam var, %20, %30.
Bugün 60 lira kadar kiloya zam geldi. Spesiyellere geliyor yani. Bütün de kalçalı buta pek gelmese de tavuk spesiyel çeşitlere geliyor.
Ramazan bayramından bu yana bile beyaz et fiyatlarında ciddi fark var.
Kanat bayramda yoka düştü. Kanadın kilosu Ramazan'da 250, 280, 300. Bayramda 280'li şu an 480, 200 lira zam yedi.
Gelelim kırmızı et fiyatlarına. Şu anda kasaplarda kıymanın kilosu en az 600 liradan satılıyor. Kuşbaşının kilosuysa 650 lira.
Emekli adamım. Nasıl alacağım?
Şimdi ne alıyorsunuz?
Tavuk.
Fiyatları katlansa da yine de tavuk kırmızı ete göre hala daha çok satılıyor. Kırmızı et alan vatandaş da genelde 1 kilo yerine yarım kilo tercih ediyor.
Kırmızı ete güç yetmiyor. 600-700 lira kilosu bak burada, vitrin burada. Güç yetmez.
Ne aldınız siz şimdi?
Tavuk pirzola.
Ne alıyorsunuz? Ne kadarlık kıyma mı?
Kıyma 300 lira. 1 kilo, 2 kilo alıyordum. Şimdi yarım kiloya düştü. Yarın belki de 250 grama düşecek.
Ben şimdi şu hindi etini hoşuma gitti, sordum. Nedir dedim, fiyatı nedir dedim.
Ne kadarmış hindi?
390 lira kilosu.
Yani.